Paris'ten gelmişler. Bizim dizinin büyük fanları ve sadece bizi görmek için Paris'ten gelmişler. Her cuma Star TV'de Yalı Çapkını seyrediyorlarmış Paris'te. Ve bu dizi bak. Bak.
Orhan.
Orhan. Oui.
On était tous contents. Oh, pardon, pardon, pardon.
Sen Fransızca nereden biliyorsun?
Ouais. C'est très chaud, quoi.
Elle est choquée. Grand fan.
Ouais, du grand fan, c'est grand fan. Pas grand fan, c'est gros fan.
Fan, c'est ça.
Et alors, je parlais avec Ifakat aussi, et avec Ina. On va faire la connaissance, d'accord?
Merci beaucoup. On est des grands fans. Merci beaucoup, Gözde. Seni çok seviyorum.
Merci
beaucoup.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın oyuncuları Paris'ten gelen fanlarını böyle karşıladı karavanda. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın.